Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane Fenerbahçe kadrosu kuracağız. Daha önceden Galatasaray kadrosu da kurmuştuk. Şu anda Fenerbahçe'nin lazım olan bütün oyuncularını aldım. Hemen şöyle göstereyim size. Pazarda duruyorlar. üç beş bir bir sistemiyle oynayacağım. Şu anda görüyorsunuz sol orta saha Tadic, santraforumuz Dzeko, yanında En-Nesyri, Amrabat, Fred, Livakovic, Skriniar, Çağlar Söyüncü, Talisca, Szymański ve Levent Mercan olacak. Kadroyu nasıl şekillendireceğiz, nasıl dizeceğiz biz de bilmiyoruz. Hızlıca girelim, tüm oyuncuları topla diyelim. yüz yetmiş altı milyon coins tuttu bütün oyuncular. Hepsini hızlıca topladım ve kadroma yavaş yavaş yerleştirmeye başlayacağım. Öncelikle santraforlardan şimdi Edin Dzeko'yu koyalım. Hemen geri geldik. Edin Dzeko'yu M F pozisyonuna çekeceğim. Gizli forvet olarak oynatacağım. Santraforumuz da En-Nesyri olacak. Onu da kadromuza yerleştirdim. Şimdi sol kanada, sol orta sahaya Dušan Tadić'i yerleştireceğiz. Onu da hemen kadroma aldım. Sağ kanadımıza, sağ orta sahaya Talisca'yı yerleştireceğiz. Talisca'yı da hemen kadroya ekledim. Ofansif orta sahamız, ofansif orta sahamız Szymański olacak. Fred'i önce ekleyelim. Daha sonra defansif orta sahaya çekeriz. Fred şu pozisyonda oynayacak. Şimdi Szymański'yi M O pozisyonuna koyacağım ama ofansif orta saha olarak oynatacağım. Szymański'yi de koydum kadroya. Diğer orta sahamız Amrabat olacak. Amrabat'ı da hemen kadromuza yerleştirdim. Şimdi üç stoperimiz bir de kalecimiz kaldı. Öncelikle kaleciyi yerleştirelim. Kalecimiz Dominik Livakovic. Kaleye yerleştirdik. Stoperlerimiz ortaya Skriniar yerleştireceğim. Hemen Skriniar'ı da yerleştirdim. Sağ tarafa, sağ stopere Çağlar Söyüncü'yü yerleştiriyorum. Ve hemen son oyuncumuz, oraya da doksan bir genlik Levent Mercan'ı yerleştireceğim. Şu anda bulamadım. Evet, Levent Mercan'ı da kadroya yerleştirdim. Şu anda takımımız şu şekilde gözüküyor. Efsane gözüküyor. Santraforumuz inanılmaz iyi. Dzeko'yu M F olarak oynatacağım dediğim gibi. Talisca sağ kanat normalde sağ orta sahada nasıl performans verecek? Hızlıca bakacağım. Yedek kadromla güzel bir maç atacağım. Şimdi sadece tek bir eksiğimiz kaldı. O da logomuz. Logomuzu hemen Fenerbahçe logosuna çevirelim. Daha sonra videodan sonra tekrardan Hatayspor logosuna geçiş yapabiliriz. Kadromuz tamam. Formalarımız tamam. Şimdi hızlıca bir istek gönderelim. Önce tek tek, sonra karşı atak maçı da deneriz. Önce tek tek isteğini gönderdim.
Kabul etmesini bekliyorum yedek hesabımın. Kabul edildi. Şimdi teke tek maçımızı atacağız. Bakalım genimiz daha düşük olmasına rağmen yedek hesabımızı yenebilecek miyiz? Hemen maçımız başlayacak. Bütün istatistikler yedek hesabımdan yana ama Fenerbahçe kadromuzda umarım iş yapar. Özellikle forvet hattına çok fazla güveniyorum. Maça giriş yapıyoruz. Yedek hesabım da yavaş yavaş güçleniyor. Önceki videoda yüz üç iken şu an yüz dört iken yavaş yavaş da daha fazlasını yapacağım. Hızlıca maça başladık. Fred'de şu an top. Geri oynuyorum. Amrabat. Edin Dzeko. Talisca'yı gördük. Talisca'yla güzel bir boşluk yakaladık. İçeriye orta gelir mi? Maalesef doğrudan kaleye gitti ortamız. Hızlı bir başlangıç yapmak istedi rakip ve şu an iyi bir atağa çıkıyor. Boşluk vermemeye çalışıyoruz. Şimdi Fred'le topu kaptık. Hızlıca bir atağa ihtiyacımız var. En-Nesyri boşluğu gör dedim ama maalesef göremedik. Hızlıca aldık topu. En-Nesyri ile geliyoruz. En-Nesyri içeriye pas. Dzeko ve bir sıfır öne geçtik. Edin Dzeko'nun golüyle güzel bir organizasyon yaptık. En-Nesyri ile boşluğu bulup ara pasla Dzeko'yu topla buluşturduk ve bir sıfır öne geçtik. Umarım devamı gelir. Diğer maçtaki gibi hüzün yaşamayız. Şimdi rakip atak sergilemeye çalışıyor. Dzeko ile araya girdik ama top yine rakipte. İyi bir boşluk buldu rakip. Şu anda ataktalar. Topu kapmaya çalışıyorum. Çağlar'la kapamadık. İyi bir boşluk buldu ve son anda Skriniar'la araya girdik. Szymański ile hızlı bir kontra atağa çıkıyoruz. Edin Dzeko Tadic'e verdi. Tadic En-Nesyri'ye. Szymański araya at. Sen de son bir pas ver. Talisca ile aldık. Talisca ve farkı ikiye çıkarttık. Çok güzel bir atak yaptık. Golü yiyeceğiz derken gol bulduk. Çok güzel oldu. Farkı ikiye çıkarttık. Rakip iyi bir atak sergiliyor şu anda. Pulisic'ten topu kaptık. Tadic, Fred, Szymański, Dzeko, Fred. Tadic'te top yine geriye oynuyorum. Levent Mercan oyunu açmam lazım.
Araya girdi rakip. Amrabat'la kaptım. Szymański, Talisca ve topu kaptırdık derken ilk yarımız bitti. Şu anda daha iyi oynayan taraf biziz. Umarım maç böyle devam eder. Çünkü rakibin geni daha yüksek ve oyun her an istatistikleri rakibe yöneltebilir. Hızlıca öne geçebilir rakip. Topu kaptık derken faul verdi. Şimdi rakip orta sahadan atak geliştirirken En-Nesyri ile araya girdik. Hızlı bir koşu deniyorum En-Nesyri'den ve maalesef santraforlarım çok hantal kalıyor. Galatasaray'da santraforlar daha ham, e, hızlıydı ama orada da gol atamıyordum bir türlü. Şimdi Tadic'e açtım oyunu. Tadic. Szymański topla buluştuk. Ben faul yapmışım. Tam tersi bize faul verdiğini sanmıştım. Şimdi rakip sol kanattan atak sergiliyor. Karşılamaya çalışıyorum. Büyük bir boşluk buldu. Araya girdik. Levent Mercan'la. Şimdi Amrabat. Anderson Talisca'ya verdi. Talisca'yla atağı şekillendirmeye çalışıyoruz. Talisca'yı hep iki kişi tutuyor. Çok iyi işler yapamıyoruz onun için Talisca'yla. Büyük bir boşluk buldu rakip ve atağa geliyor Pulisic'le. Güzel bir fake yedik. Araya girmeyi başardık Amrabat'ta. Şimdi Çağlar derken boşluğu rakip buldu ve büyük bir şanssızlık yaşadı. Kendi şutunu kendisi çıkarttı. Şimdi Çağlar Söyüncü, Amrabat Szymański'ye verdi topu. Dzeko'da top geri oynadı. Fred'e geldi. Fred, Tadic, En-Nesyri Szymański'ye verdi. Araya bulamadım. Maalesef pası atamadım. Hızlı bir şekilde araya girdi rakip. Biz de atağı kesmeye çalışıyoruz. Tadic defansa yardıma geldi. İnanılmaz etkili oynuyor. Şimdi büyük bir boşluk bulduk. En-Nesyri'yi topla buluşturuyoruz. En-Nesyri'nin şutu ve doksan artı üçte farkı üçe çıkarttık. Gerçekten Fenerbahçe kadrosu ve atak şekilleri inanılmaz uydu bana. Galatasaray'da galibiyet alamamıştık ama Fenerbahçe'de rahat bir şekilde üç farklı galibiyeti alıyoruz. doksan artı üç artık bu saatten sonra herhalde oyunu bitirir.
Rakip top çevirirken ilk maçımız bitti. Teke tekte kazanan taraf biz olduk. Şimdi bir de karşı atak maçı atacağız. Onda büyük istatistik maalesef rakipte olacak. Umarım yine kazanmaya çalışacağız, kazanabiliriz diye umuyoruz ve karşı atak için bir istek daha gönderdim. Bakalım ne olacak durum. Şu an isteğimizi kabul etti ve fırsatlar inanılmaz şekilde yedek hesabımdan yana. Bir tane acaba müthiş fırsat verecek mi diye merak ediyorum. Gerçekten çok güçsüz kaldık rakip hesabıma karşı, yedek hesabıma karşı. Şimdi maçımız başlıyor. Biz doksan dört geniz, rakip yüz dört gen, aramızda on gen fark var. Şimdi maçımız başlıyor. Dzeko ile uzaktan şut deneyerek başlıyoruz ve maalesef dışarıya attık. Şimdi tekrardan Dzeko'nun atağı. Szymański bir biri bulduk. Sanırım atabileceğimiz tek golü attık. Çünkü burada özellikle bu modda hız çok önemli. Bizim santraforlarımız da çok yavaş kalıyor. Şu ataklara bakar mısınız? Hepsi birbirinden beter derken müthiş fırsat bulduk. Dzeko'yla en azından farkı bire indirmeyi başardık. En-Nesyri ile ataktayız. En-Nesyri uzaktan vurdu. Kaleci çıkarttı. Maalesef çok çok kötü ataklar geliyor ve En-Nesyri'ye geliyor. Şimdi Dzeko ile uzaktan bir şut denememiz, yine kaleci çıkarttı. Dönen topu değerlendiremedik. Bu arada bayağı fark yemişiz. altı iki gerideyiz. En-Nesyri ile uzaktan bir şut daha denedik. Kaleye yaklaşamıyoruz bile. Derken büyük bir fırsat bulduk ama onu da yine yavaşlığımızdan dolayı değerlendiremedik. Talisca ile ataktayız ama iki üç kişi bir oyuncuyu savunuyor. Onda da iyi bir fırsat edinemedik. Şimdi içeriye orta, En-Nesyri ceza sahası dışından en azından farkı altıya indirdik. Şimdi bir müthiş fırsat daha geçti elimize. Dzeko'yla müthiş fırsatı değerlendirdik. Maçı ona dört kaybettik ama gerçekten aşırı derecede gen farkı vardı. Yapabileceğimiz bir şey yoktu. Bir maçımızı kazanıp bir maçımızı da kaybetmiş olduk böylece. Şu an Fenerbahçe kadromuzu son kez gösterelim. Kadromuzu beğendiniz mi? Eksikleri nelerdi? Bu kadroda şunu yapabilirsin diyeceğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı, videoyu like ve yorum yağmuruna tutmayı unutmayın.